Merhaba arkadaşlar, ben OyunLast T R'den Ömer.
Ben Oğuzhan.
Ben Görkem.
Bugün ee, Üçlü Survival'ın beşinci bölümündeyiz.
Lava gel lava. Lava gel. Beşinci. Hı.
Evet, beşinci bölümündeyiz. Hepinize merhaba diyorum.
Lan gelsene.
Oyuna devam edelim. Görkem hala kayıp.
Lan lava gel lava.
Ya bir şey zorluğu açamadık ya.
La Oğlum lava gelmedi ki lava. La lava gelsin, ben lava varım.
Ma ben demiştim daha demin orası değil.
Orası değil kanka.
Ya of, orası orasıydı, oradan geriye dönecektim. Sen ileri git.
Lan buraydı buraydı bak buraydı.
Tamam işte oraya gelmemişti.
Ha, o nereye gelmişti o mal?
E, gelmişti de işte.
Mal diğer tarafa gitti.
Aynen işte oraya gitti. Ha, ama orası değildi, yok lan. Ha geliyor geliyor Görkem galiba.
Oraydı ya.
Ha orası değildi.
Şu önümdeki kim benim?
Senin önündeki ben olabilirim.
Ha kafasında şey var.
Ha burası burası. Geri gel geri gel. Benim çıktığım mağara değil mi lan bu?
Kulağımın dibinden niye bağırıyorsun kulağımın dibinde?
Sus lan sen.
Bu kim?
Ben.
Tamam.
Evet bir zorluyor. Ya Görkem ben açacağım artık.
Aynen Görkem ama ya.
Ben açıyorum, bana ne, beni ilgilendirmez Görkem.
Aynen ya. Mal ben bir sana diyoruz o kadar açılma. Ha ağaçlar büyümüş Ömer.
Büyümüş hani.
Bir, bir tanesi.
Hani.
Onu şimdi keseriz, bir tane daha fidan alırız, bir tane daha keseriz.
Tamam kardeşim.
Ne güzel bir plan. Görkem gece ziyafet vardı, mal gelmedin ya.
Arkadaşlar ee,
Bu gece ziyafet var.
fidanlarını kırıyorum.
Yemekleri chest'e koy Görkem.
Bir daha gitmesin.
Kanka küçük de chest'te yemekler olsun.
Kanka herkes videoyu izlesin. Fidanları kırıyoruz arkadaşlar.
Küçük chest'te video şey olsun, tamam mı? Yemekler küçük şey, chest'te. Büyük chest'te de bloklar.
Heh, bu işte bura köy. Bu başka, bu bizim köydü işte. Ben başka bir köydeydim.
Ha.
Geldim geldim.
Geldin mi, emin misin?
Geldim evet, eminim, bakayım.
Görkem bak orada olmazsan.
Bakayım, her türlü eminim aynen.
Görkem buradan değiliz ama biz orada değiliz. Görkem. Dağa çıkacaksın Görkem.
Ne? Nehri görürsen orada bizim. Bizim.
Siz bir köye gelin, köye gelin.
Ha burası.
Bak.
Yok lan. Aynen burası.
Lan köye girme, köye girme.
Bir şey hayır. Köyde su, su varsa bizim bizim yer.
Aynen.
Köyde su var mı? Yok.
Var.
Ha. Ha şeyi chest'ini al, köyün chest'ini al.
Chest yok, bu yeni değil, yeni değil.
Yeni baksana su yok.
Aynen.
Chest'ini al.
Heh bak bura işte bak.
Tamam suyunu al, chest'ini al, chest'ini.
Hayır oğlum bura değil.
Chest'ini al. Chest.
Kesin anne tarafta.
Lan daha ha orada ileri git, ileri git, ileri git, ileri git.
Bura değil, bura değil, bura değil. Lan sağa dön, sağa.
Ha aynen.
Gir.
Hadi. Gir gir gir.
Bura değil oğlum ya.
Dön dön dön. Bak orada chest al.
Bura değil, bura değil.
Ha. Aşağılarda da bir şey var.
Ha ekmek de aldı.
Of of. Kanka Görkem bizi buraya gelince ne yapacak bizi? He? Hadi Oğuzhan sen oyunda değilsin.
Ben öndeyim.
Beyler ben kayboldum.
Şimdi kaybolun, ben evin oradayım.
Ben de evin oradayım tamam.
Benim chest'im daha güzel.
Görkem ya, Görkem niye kayboldun ya?
Arkadaşlar kaybolmadım, geliyorum şu an. Yani merak etmeyin. Son neydi, ikinci bölümden beri kayıptım.
Evet, ikinci bölümden beri yemek.
Kayıp çocuk aranıyordu.
Evet, yemek almaya gitmiştik tıkmaya.
Bayağı ama yemek aldık yani.
otuz bir tane et.
otuz bir tane et olsana göre sucuk demek.
Evet. Su.
Kanki bak be gel yüzelim Ömer.
Ozan neredesin?
Ömer gel deredeyim yüzelim.
Ha, yüz elli. Aa, burası aç, açık şeyimiz olsun.
Kardeşim şu an ben sizle kapışsam ikinizi de alırım biliyorsunuz.
Havuzu mu? Havuzu mu?
Ha, alamaz.
Bizde kılıç var mal kılıç kılıç ondan daha iyi götürüyor.
Bak bakayım.
Bir dakika. Hadi gel deri keselim Oğuzhan.
Ne?
İnek keselim, ekipman yapalım bize. Ben hadi ben gidiyorum. Nerede lan? Şeyim nerede lan? Kazmam nerede?
De gel Bayburt de gel. Mal kazman bitti ya senin.
Bitti mi?
Bitti ya mal.
Sıçın burnu al.
Bitti bitti kazman.
Bitti.
Kanka.
O zaman taşları alıyorum.
Ya yine kayboldum. Köye gelin, köye gelin.
Al işte.
Siz köye gelin.
Ben
Ömer ben de yapacağım bir tane.
ben Aynen.
Arkadaşlar beni almak için siz köye gelin.
Seni orada Bayburt şeyde bekleyeceğiz değil mi kanka?
Ömer lever aldım lan.
Lever hani?
Chest'e koydum dört tane.
Ne boka yarıyor?
Kalsın lazım olur.
Aha da göl.
Ha göl, göl, biz nehir arıyoruz.
Tamam gel karıştırsın.
Biz nehir. <laughs> Çoruh nehrini görürsen gel.
Ha, ben seni göremiyorum Gökçe.
Sen nehirde bekle onu arkadaş. Şey yap.
Ya ben olsam ismini görerdim zaten. İsmini görerdim.
Görerdim. Bir daha desene.
İsmini görürdüm.
Ben gördüm, o sen misin?
Sen tam bir hayvansın. Bundan gören hayvanlar... <laughs> Oğlum hadi açalım artık ya Ömer.
Gör. Aynen.
Kaçıncı bölümden beri açık ya?
Görkem kendine ev yapmaya çalış. Bizi belki bulursun ilerleyen zamanlarda.
Lan siz köye gelsenize.
Ne kadar ilginç ya.
Görkem ben köye gelmem abi. Adam gibi gel ya. Niye gidiyorsun o kadar sen?
İşte hayvana dedik hemen gel.
Ömer sen neredesin lan?
Köye gelin, köye gelin.
Ben kömür kesiyorum oğlum.
Şu lanet olası köy var ya, oraya gelin.
Ha oraya git. O, o köy bizim değil ki.
Lan bizim gittiğimiz köy işte bura.
Aa.
Lan bizim gittiğimiz köy, beni çıldırttırma.
Hayır. Hayır orası değil.
Lan bak.
Lan bizim köye gittiğimiz.
Bekle görürsün şimdi.
Bura değil.
Lan bura.
Görkem orada değil.
Lan chest. Aha.
Aha sevişiyorlar.
Aha.
Tamam işte kanka ben ben de diyorum.
Aa çocuk.
Çocuk çıktı.
Aşçı çocuk. <laughs>
Bak bak bak.
Gördün mü?
Aha burada Ömer.
Ha Görkem hayır.
Ömer burada sen bunu kırmaya çalıştın.
Hayır bak ama işte kırmıştım. Su, sular vardı böyle batmıştı. Bu, aynen su içindeydi amına koyayım.
Aynen dere vardı orada.
Deri.
Ha.
Chest'i kır Görkem, chest'i kır.
Lan ne gerek var, odunumuz aç gözümüz biz.
Mal mal iş yok.
Ömer kılıç neyden yapılıyor lan?
Orasını kendim kendim bileceğim.
Ömer ben seni öperim.
Taştan yap.
Chest
Taş ne?
Mat.
Taş nerede var?
aldım tamam.
Taş nerede var?
Taş var mı ama?
Oynamayı bilmiyor. Bu çocuk sonra niye gelişmiyor? Görkem burada mısın sen?
Ha?
Bir dakika Allah belanı versin. Görkem seni bulmaya geliyorum. O zaman ben de kaybolmaya gidiyorum.
Ay, köye gel yeter.
Vallahi ben kaybolmam, ben sıkıntı yok.
Aa Görkem.
Ha?
Bak buralar hep şey. Bir dakika. Bir dakika buralar hep şey. Bunun arkası senin köyün diye biliyorum ben. Baksana hep şey turkuaz şey. Bok rengi ağaçlardan dolu.
Aynen.
Aynen.
Ozan tek kala. Vallahi bulacağım Görkem'i.
Ben evdeyim vallahi, sıkıntı yok.
Şşş beyler. Aa. Görkem hissedebiliyorum. Görkem sen böyle bir mağara gördün mü?
Gördüm.
Delik.
He.
Delikli mağara.
Aa bu olabilir mi?
<laughs>
Eşek derisi mağara mı var?
Burayı hiç yaptınız mı?
Bir dakika Görkem, bakıyorum senin üstten. Seni üstten bulamıyorum Görkem. Sen bayağı sıçmışsın Görkem.
Ya abi aç bakayım zombi şeyini. Neydi lan?
Zorlu.
Abi onu aç abi. Gölge kendine ev yap istiyorsan.
Açacağım zaten. Aynen Görkem ya. Bu kadar da yeter. Ben buradan göle atlayış yapıyorum.
Abi üçüncü bölümden beri.
Vada! Allah belanı versin. Oh be.
Ömer üçüncü bölümden beri şey.
Aynen ya.
Zorlu değil.
Ne üç? iki iki.
Her neyse.
Tövbe.
Bak aha bak bura bu.
Abi aç, ben açamam.
Burayı hatırlıyorum. Benim çıktığım mağara. Seni bulacağım Görkem.
Aç abi.
Görkem. Senin için kendimi fedakar.
Kayın bakayım kenara. Gel Ömer ya. Bu mal ya.
Aha Görkem. Nerede olduğunu biliyorum. Görüyorum Görkem.
Vurma ya.
Görüyorum Görkem.
Gördün mü beni?
Görüyorum, görüyorum. Görmüyorum ama geliyorum. Görkem buradasın, dur. Gel bir sen benim yanımda dur. Az gelsene Ozan. Bir yer değiştirelim. Ozan bir çık da göreyim onu.
Ya yok. Mal köyde o köyde.
Tamam işte.
Köye gitsen ben sana söylerim.
Şş, ben de kaybolmayayım da.
Ben vallahi evimde yatıyorum. Siz siktirin gidin. Bütün yemekleri yiyeyim de akıllan.
Evet.
Herkes pişireyim mi ben? Gece pişiriyoruz ha yemekleri.
Görkem ben de kayboldum ya.
Ya.
Oho.
İyi oldu. Ben sanırım gitme. O kendi bulur yolunu.
Görkem sen çölden geldin değil mi?
He. Ya bir dakika dur. Ben bir şey yap.
Görkem görüyorum seni.
Nah görüyorum.
İki saattir görüyorsun zaten. Ben de onu görüyorum iki saattir ama nerede?
Aa Çoruh Nehri. Çoruh Nehri'ni takip edersem zaten böyle giderim eve.
Mal. O bizim nehir değil.
Yok o bizim değil.
Mal aynen sen nehri takip et, bizim orayı bulursun zaten.
Hayır yok yok. Aha. Aha bizim ev. Lan.
Hani bizim ev mal.
Ben aha ben buradan gittim.
Ana.
E böyle geldim. Böyle gittim. Buraya <laughs> ne oldu lan?
Mal bizim ev lan. Dur ben seni gör.
Belki de başka.
Aa gece oldu. Hadi aç aç aç. Lan gece oluyor bende az kaldı.
İyi ki kaybolmadım lan, şansa bak.
Görkem sen ararım. <laughs> Görkem sen o zorluyu aç abi.
Açıyorum.
Görkem sen kendine ev yap. Zaten sen aç kalmaz.
Bitmişsin sen.
Sen iki ay aç aç dursan ölmez.
Biz ölürüz senin yerinde.
Baba ab, abin orada bekliyor seni.
Komşum bulduğuma çok sevindim seni.
Görkem atsana kanka, uyuyalım da öyle kalkarız.
Çok sevindim.
Oğlum ben de akşam oluyor baksana.
Çok sevindim. Bende de akşam oldu çünkü.
Hadi oğlum uyuyalım biz. Görkem at oyundan.
Kapat şu kapıyı.
Görkem oyundan at.
Kapat. Kapanmıyor şu an.
Vallahi bura bana tanıdık geliyor.
Arkadaşlar default'ı açıyorum.
Açtık Görkem'i siksinler şimdi.
Açtım. Hadi gel biz uyuyalım. Ama oğlum.
Onu at oyundan.
<laughs> Hayır.
Oyundan at hadi.
Uykusuzuz kaç kere. Ben biraz gözümü dinlendir.
Abi harbiden ya aynen.
Gözümü dinlendireceğim ya. Belki dalarım. Görkem kendini... Görkem'in yatağı var, yatsırıyorsun.
Bu kim lan?
Ben.
Tamam ya.
Lan ben neredeyim?
<laughs> Yatağın ortası.
Aa kanka görünmezim.
Uy.
Kreatif mi? Aa.
Gel yatsı gelsin oğlum. Al işte.
Ha geçemiyorum. Bukta kalmış. Bak. Sen benim yatağımı kırmıştın da o yüzden boktu. Kapat kapıyı. Oğlum ya.
<laughs> Çok seviyorum ya kanka. Tamam da. Oğlum ya bak çık abi oradan. Orada benim yatağım. Hala. <laughs>
Kesin buldum he.
<laughs> O zaman hadi bul artık.
Oy, oyundan at onu, oyundan at.
Yaz.
Oh.
Uyuyalım sonra gel, gel sokarız oyuna.
Gözümü dinlendiriyorum.
Çıkar bir, çıkar onu. Çıkar bir.
E?
Hayır.
E. Oh çok tatlı çok.
Ben sana... Oğlum bak o Ana bak ben de böyle oluyor.
Ya ben aa.
Sikiyorum yatakta. Sen de ben yapıyorum amına. Bak bana bak bana.
Ha bende o yok ya o
Arkadaşlar buldum.
<laughs>
yüzden. Gözükmüyor. Çık ben tek yatayım bak çık.
Ve ben vuruyorum lan sana, dur bakayım.
Aha bir göl. Bir göl.
Gel yanıma, üstüme gel üstüme. Ben sana vuruyorum.
Tamam bir çık bakayım ben sana vurabileceğim çık. Çık bir de ben yatayım or ortaya.
Gel bam buraya senin.
Gel çık üstüme. Çık.
Ya benim.
Çık.
Şabilerem.
Gel.
Güzel değil mi ya?
Biraz daha gel.
<laughs> Nasıl gireyim?
Bende yok öyle.
Gel. Hadi kat. Ha Görkem hadi ya.
Ha bu köy.
He okey.
İnşallah buldu arkadaşımız.
Yalama Görkem Ömer'i.
Evet arkadaşlar. Bulalım köyü. O zaman gör.
Arka... Oğlum çok sıkıcı oldu ama ya. Görkem iki saat.
Aa köy. O köy. Arkadaşlar hemen durduralım o zaman bizim evi bulunca biz devam ettiririz. Herkes dursun.
Çabuk Creeper'ı. Çabuk.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ozan vurma.
Pardon. Oyundan attı. Ama Görkem kurtardı.
Evet arkadaşlar serimiz bitmiş.